Aziz Sancar sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Mardin'in Savur ilçesinde doğmuştur. Babası Abdülgani, annesi Meryem Sancar'dır. Çiftçilikle geçinen bir ailenin yedinci çocuğudur. Aile çok kalabalık olmasına rağmen baba Abdülgani ve anne Meryem çocuklarını okutmak için elinden geleni yapmışlardır. Maddi durumları iyi olmadığından dolayı küçük Aziz yedi yaşına kadar tek ayakkabı ile sadece okula giderek bir hayat sürmüştür. Büyük abisi Kenan Aziz'e beş yaşındayken okuma yazmayı öğretmiştir. Çocukluğunun büyük bir kısmını meyve bahçelerinde ve keçilere çobanlık yaparak geçiren Aziz, ilk, orta ve lise öğrenimini Savur ve Mardin'de tamamlamıştır. Aziz Sancar bu yıllarda futbol oynamaya da başlamış, lise takımının kaleciliğini bile yapmıştır. Hatta genç milli takım seçimlerine çağrılmıştır. Ama lise son sınıftayken futbolcu olma isteğinden vazgeçip üniversite okumaya karar veren genç ve delikanlı Aziz Sancar, bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine başlamıştır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında birincilikle doktor olmuştur. İki yıl memleketi Savur'da bir sağlık ocağında doktor olarak da görev yapmıştır. Aziz Sancar burs kazanarak öğrenim için Amerika'ya gitmiştir. John Hopkins Üniversitesi, daha sonra da Dallas Üniversitesi'nde moleküler biyoloji alanında doktorasını bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında tamamlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi ve bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında Jale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğrenim görevlisi olarak da çalışmıştır.
Burada D N A onarımı üzerine çalışmalar yaparak doçentlik tezini tamamlamıştır. Aziz Sancar günümüzde hala North Carolina Üniversitesi Biyokimya ve Biyofizik bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktadır. D N A onarımı, kanser tedavisi ve hücre dizilimi araştırmaları yapan Aziz Sancar'ın bugüne kadar otuz üç kitabı ve bu konular üzerinde dört yüzden fazla bilimsel makalesi yayınlanmıştır. Çalıştığı konulardan kanser tedavisiyle ilgili birçok ödül kazanmıştır. Önemli ödüllerinden biri de iki bin on beş yılında aldığı Nobel ödülüdür. Okuma, yazmayı bilmeyen annesinin tam bir Atatürk hayranı olduğunu dile getiren Aziz Sancar, İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi tarafından Alfred Nobel'in ölüm yıl dönümü olan on Aralık iki bin on beş tarihinde verilen ödülü İsveç Kralı on altıncı Carl Gustav'ın elinden almıştır. Yaptığı konuşmasında beni bu ödüle götüren Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı eğitim devrimidir. Dolayısıyla bu ödülün sahibi Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Anıtkabir Müzesi'dir diyerek Nobel Ödülü ile madalya ve sertifikasını on dokuz Mayıs iki bin on altı tarihinde Anıtkabir'e teslim etmiştir. Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde oluşturulan özel bölümde bu ödül sergilenmektedir. Teşekkür ederim.